Ayrıca ilçelerimizde muhtarlarımızın ilçe belediyelerine kırsal mahalle kapsamına geçmek için dilekçeler veriyorlar. İlçe belediyelerde büyük şehirden başkanım bu konuda ne düşündüğünü merak ediyor. Yani ilçe belediyeleri sizden bir fikir alışverişinde bulunmadan bir hamlede bulunmak istemiyorlar. Bu konuda Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı bir çalışma var mı? Bunu öğrenmek istiyorum.
Kırsal mahalle, kentsel mahalle meselesi Türkiye genelinde büyük şehirlerde iki bin yirmi ikinin sonuna kadar süresi olan bir mesele. Henüz bu manada bir uygulaması Türkiye'de yok benim bildiğim. Ee, biraz bekliyoruz. Biz de ilçe belediyelerimizle irtibat halindeyiz. Yani onda hemen vaziyet almayı gerektiren bir aciliyet yok. Türkiye'de bazı başka yerlerdeki uygulamalarını da bir görelim istiyoruz. Kolay bir konu değil çünkü biraz farklı boyutları olan bir mesele. Belki onu, e, bir meclis olarak da bir, e, değerlendirmemizde fayda var başlamadan önce. Büyükşehir Meclisi ve belediye başkanlarımızla birlikte.